Gel kuzum, nerelerdesin sen? He? Bir aydır ben seni arıyorum. Gel bakayım. Gel kuzum benim, gel. Gel kuzum benim, gel. Gel benim bebeğim, gel hadi. Gel kuzum benim, gel. Gel bebeğim, gel hadi. Hadi doyur karnını, gel. Gel kuzum. Korkma korkma kuzum, korkma korkma korkma. Korkma, gel. Gel kuzum benim, gel. Gel. Böyle olmaz ama. Böyle olmaz ama kuzum benim. Seninle arkadaş olmamız lazım, gel. Gel kuzum hadi gel. Gitme kuzum, gitme lütfen. Lütfen gitme, gel. Gel bakayım. Gel kuzum, gel kuzum gel. Gel, gel hadi. Gel bebeğim gel. Hadi gel. Gel bak arkadaş olalım seninle, gel. Yok kuzum yok. Afiyet olsun kuzum. Yok kuzum yok, doyur karnını hadi. Bebeğim. Oğlum. Gel oğlum gel, gitme gitme gel. Korkma gel. Gel korkma sen gel. Gel. Korkma doyur karnını gel. Gel oğlum. Hadi. Hadi. Dur bakayım. Daha hızlı gidiyorum. Hadi. Hadi daha hızlı, daha hızlı.
Gel kuzum, gel.
Kaçtı abi. Kaçtı kaçtı gel. Gel. Gel gel. Baba baba yeme yeme. Yaşatın mı yaşın? Yaşatın mı yaşın?
Gelme gelme, sen gelirsen gelmez o. Sen gelirsen o korkar.
Yok abi. Zaten ben oldu ki. Maşallah.
Gel kuzum. Gel kuzum, kaçma dur. Dur kaçma gel gel. Gel burada da var bak. Gel burada da var gel gelin. Gel. Gel burada da var kuzum gel gel gel. Gel hadi. Ay kuzum. Aferin sana. Aferin sana. Seninle arkadaş olacağız biz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi kuzum burada var bak gel. Gel. Burada var gel bak gel burada var gel. Gel hadi. Gel gel oğlum.
Yavaş abi yiyor.